Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Biz bugün Beren'le pazara geldik. Şimdi pazara gireceğiz. Pazar alışverişimizi yapıp evimize gideceğiz. Pazar gibisi var mı ya? Tazecik tazecik. Öyle değil mi? Hadi gidelim. Pazar alışverişimizi yapalım. Pazarda açamayabilirim. Çünkü bazen utanıyorum, çekemiyorum. Evde görüşürüz ya da pazarda görüşürüz, bilmiyorum. Hadi bay bay.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead Of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Günaydın. Bol bol su içiyoruz.
Şimdi gidip sabah rutinlerimi yapacağım. Her gün ya da gün aşağı bacağımı kuru fırçayla fırçalıyorum. Sonra selülit kremi sürüyorum. Onu da zaten yeni başladım. Etkisi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Etkisi olursa söylerim size de. Varisler için de iyi geliyor. Biraz böyle varisler de vardı. Çok fazla herhalde ayakta durmaktan ya da genetik de olabilir, bilmiyorum. Gideyim. Bacağımı fırçalayayım. Kremimi süreyim. Yanıma da su alayım. Oturayım. Televizyon izleyeyim. Fırçalamayı da nasıl yaptığımı göstereyim. Bir atkılı fırçasıyla aşağıdan yukarıya doğru bacağınızın her yerine bu şekilde fırçalıyorsunuz. Sonra kreminizi sürüyorsunuz ve tamam. Şimdi biz Beren'le markete geldik. Marketten alacaklarımız vardı. Onları alıp gideceğiz. Makarnamızı aldık. Şöyle göstereyim yalnız. Sepetteki düzene bakın. <laughs> Evet anneciğim, tamam. Bir tane tel şehriye de alalım. Pirinç almam lazım ama ay, eşim alıyordu bunları genelde ama hiç anlamıyorum. Tamam anneciğim, geliyorum.
Sen deterjan almayacak mıydın?
Alacağım anneciğim, hepsini not aldım.
Evet anne. Bak şurada. Göremiyorum.
Hı?
Sen söylüyorsan çok canlı.
Deterjanları falan ayrı koyuyorum. Ayırması kolay olsun diye.
Gıdaları da ayrı paketleyelim. Kenara geç Beren. Araba süngeri bir aldım. <laughs> Beren uzaklaşma yanımdan.
Bizim arabamız. Bu bizim arabamız.
Evet, şimdi bir yere daha uğrayacağız. Oradan da alacaklarımız var.
Ne? Ne? Ben şundan
Geç kenara annem. Kenarda bekle beni.
Ay şunu arabaya koyacağım şunları.
Tamam al arabayı.
Bunu koyacağım evet.
Bir dakika bekle. Şunları ben bir halledeyim. Şunu da şöyle alalım ve evde görüşürüz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Şimdi hemen kremasını ekliyorum. Şöyle göstereyim son hali. Kremasını da ekledim. Biz birazdan yemeğe geçeriz artık. Çok güzel oldu. Şahane. Tatlı bir belam.
Bayağı dedim geldim. Oynadım oynadım oynadım. Gerçekten mi?
Acayip özledim gerçekten. Evet.
Anne, beni yolladılar anne.
Soframı da hazırladım. Size de göstereyim. Bugün de yorulduk. Bugün de yoruldum, bugün de yoruldum. Her gün yoruluyoruz. Gördün mü, güzel geçiyorlar değil mi?
Başlıyor. Atılıyorlar.
Bak hepsi çıkıyor Beren.
6 numarada geliyor.
Evet. <laughs>
9 numarada geliyor.
Evet.
10 numarada geliyor.
Evet. Diğeri kaç numara?
8 miydi o?
Evet 8. Aferin. Biz hipodroma geldik. Şimdi at yarışı izleyeceğiz. Beren ata binecekti ama ata yarış olduğu günler bindirmiyorlarmış. O yüzden hafta içi onu tekrar bindireceğim ben. Böyle.
Ayak yarışı başlıyor. Çok heyecanlıyım.
Neden? Hı?
Gerçekten.
Niye?
3 numara da geldi anne. 6 ve 3 bizim, 6 bizim numaramız.
6 bizim katımız.
3 işte 3.
Yazlı.
Kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı. 5 numaralı Smyrna Storm 4-5 boy, 10 numaralı Lions Rose 7 boy geride başlayabildiler koşuya. İlk metreler geçilirken bir kolay temposuyla liderliği alırken ikinciliğe iç kulvarda 6 numaralı Drill Tiger girmeye çalışıyor.
Koşu izlemek çok zevkli. <laughs> Yarışı izlemek.
En dışta Deli Engin var. Üçüncü yakalamaya çalışıyor. Serin Çocuk son düzlükte rakibini yakaladı. Bay Bay Yalova 2 boy önde. Bay Bay Yalova'yı liderlik Son 50 geçildiğinde farkı 3 boy olarak koruyan 1 numaralı Serin Çocuk Adana'da Çetin'le kazanıyor. 4 numaralı Bay Bay Yalova ikinci, 7 numaralı Blue Line üçüncü, 9 numaralı Gözü Karabatır'ın dördüncü.
Muhabbetler çok iyi değil mi ya? Biz akşam yemeğini yapmaya başladım. Şimdi şöyle kuzu eti vardı. Kuşbaşı, onu çıkarttım. En yüksek ateşe getirdim. Düdüklüye aldım. Şimdi suyunu bırakıncaya kadar bu şekilde şöyle bir 5 dakika kavuracağım. Suyunu bırakınca biraz tuz atacağım. Eğer suyu azsa su ilave edeceğim ve bir 25 dakika en kısık ocakta, ateşte pişireceğim. O kadar lokum gibi oluyor ki şahane oluyor. Bunu kesinlikle deneyin. Burada da şöyle pilavım var. Şehriyeli pilav. İçinde de kırmızı kapya biber, yeşil biber, nohut, birazcık salça, baharat, kimyon, karabiber.
Anne ya videoyu anne çekiyorsun.
<laughs> Hemen kapatıyorum. Beren'le oyun oynayacağız. Bir de mercimek çorbası yapacağım akşam yemeğimizde. Böyle. Şimdi et kavrulmaya başladı. Ancak 2 dakika müsaade et, hemen geliyorum. Tamam mı? Bunların altını kapatacağım. Oynamaya başlayacağız seninle. Oyun oynamak için bekliyor Beren.
Ama mutfakta, tamam mı?
Tamam. Tamam anneciğim.
Sen de yemeğe bakıp hemen oynarsın.
Tamam, balkonda oynarız. Bak güzel masayı da koyduk. Tamam.
Anne hayır, balkonda her yerde oynamıyorum. O benim yok.
Tamam anneciğim. Tamam.
Burada oynuyorum.
Tamam bebeğim.
Sen burada gelip gelip yemeğe bakıp oynarız.
Tamam.
Değil mi?
Etler de kavrulmaya başlıyor. Suyunu bırakmasını bekliyorum şimdi. Mercimeğimiz hazır mis gibi. Şurada pilavımız da hazır. Netlemedi. Pilavımız da hazır. Ve benim yemeklerim hazır. Ben gideyim şimdi biraz Beren'le oyun oynamaya devam edeyim. Görüşürüz. Videoyu da burada kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.